Üç nokta aslında o kadar anlam saklıdır ki içerisinde. Sabretmeyi, beklemeyi, zamanı bırakmayı. Yani kısacası umut etmeyi anlatır insana. Tüm olumsuzluklar içinde yine umut etmeyi anlatır. Tek nokta sondur. Bitmiş demektir. Yani artık umudu kesmektir. Uzak durmak gerekir her zaman. İki nokta elbet olur diyebilmek. İkilemde kalmak, tereddüt içinde yaşamaktır. Yerli yersiz karamsar olup bazen boş vermektir. Ve üç nokta umuttur. Devamı olacak, bitmedi diyebilmektir. Hayattır, anlamdır. Yaşamanın verdiği tadı zamana yaymaktır. Keşkelerin üstünü iyiliklerle kapatabilmek. Yaşam sevincine yenisini ekleyebilmektir. Üç nokta sevdadır. Üç nokta aşktır. Üç nokta senin içindeki o büyümeyen çocuktur. Üç nokta candır.